Canlarım selam. Nasıl gidiyor? Fonksiyonlar, polinomlar kampımızın yarısından çoğunu bitirdiğimize göre artık bir sonraki kampı konuşma zamanı gelmiştir diye düşünüyorum. Şimdi lütfen bu videoyu sonuna kadar izleyin. Zaten kısa bir video olacak. Öncelikle şöyle yapacağız. Bu videonun yorum kısmına hangi konudan ya da hangi konulardan kamp istediğinizi lütfen yorum olarak yazın. Daha sonra ben yarın videoya atılan en popüler yorumları ya da en çok söylediğiniz kampları bir anket şeklinde toplulukta paylaşacağım ve hangi konu en çok oyu alırsa o kampa başlıyoruz. Ama burayı dikkatle dinleyin. Olası olarak hangi kampları yapabiliriz? Ben de fikrimi söyleyeyim değil mi yani? Sonuçta ben de bu kanalın bir üyesiyim. Şimdi biliyorsunuz T Y T A Y T ortak konularından gidiyorduk. Bir önceki iki kampımız permütasyon, kombinasyon ve fonksiyon polinom kampı. Bu T Y T A Y T ortak konularında ikinci dereceden denklem, karmaşık sayı, eşitsizlik ve parabol de var. Bu dört konuyla ilgili geniş bir kamp yapabiliriz. Bu bir ihtimal. T Y T A Y T'nin ilk on sorusunda çıkan sorularla ilgili bir kamp yapabiliriz. Nedir işte? Ee, üslü, köklü, kümeler, asal çarpanlar ayırma vesaire gibi. Sağlam bir problem kampı yapabiliriz. Limit türev integral kampı yapabiliriz. Şimdilik benim de aklıma gelenler bunlar. Siz de hangisini en çok istiyorsanız yorumlar kısmına yazın. Sadece geometri ile ilgili ayrı bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar şu anda geometri yapmamız demek hiçbir temel dizgi hazırlığım olmadığı için yaklaşık iki ay falan onun kampın tamamen sorularının bitmesi ve size video çekmeye hazır haline getirmem, kitap haline getirmem sürebilir. E bu da iki ay boyunca bir şeyle ilgilenemem demek ki sınava beş aylık bir süre kaldığını düşünürsek aslında şu anda da temel seviyede bir geometri kampına başlamak pek mantıklı durmuyor. Ama benden size söz, senenin sonuna doğru böyle temelden bir geometri kampı değil de sınava yönelik bir geometri soru kampı yapacağım arkadaşlar. İşte ne olur? üç yüz soruda geometri tarzı. Buradan da bunun sözünü vereyim. Evet, önerilerinizi heyecanla bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.